Amasya'da tiyatro oyuncularını taşıyan minibüsün tıra çarptığı feci kazada minibüste bulunan 3 kişi öldü, 8 kişi yaralandı. Yaralıların arasında oyuncu Ceyhun Fersoy ve arkadaşlarının olduğu öğrenildi. Çorum'da sahnelemelerinin ardından Samsun'a doğru hareket eden tiyatro ekibini taşıyan minibüs, Merzifon ilçesine bağlı Çaybaşı köyü civarında tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda acil sağlık, polis, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Öte yandan kazada yaralanan tiyatro oyuncularının Çorum'da yola çıkmadan önce kaydedilen görüntüler ortaya çıktı. Görüntü tiyatro ekibinin bir akaryakıt istasyonunda mola verdikleri sırada kaydedildi.
Herkes bir poz versin ya.
Görüntülerde oyuncuların kazaya karıştıkları minibüsün yanında bekledikleri
Evet, 7. gün.
Evet abi.
görülüyor.
Tavsiye etmiyorum ama.
Oyuncular turne hakkındaki görüşlerini dile getiriyor.
İki ama tavsiye etmiyorum.
7. gün bugün Çorum. Son gündeyiz. Bakın pırlanta gibi insanlar. Koskocaman alkış onlara. Büyük alkış. Onlar oldukça biz varız. Ve sevgili seyirciler siz de öyle.
Kolay değildi ama hallettik bir şekilde.
7. gün 3000 seyirci devam.
Güzeldi, güzeldi.
Bir şey söyle.
Güzeldi, güzel geçti.
Ne diyorsun başkan?
Tanımak güzeldi.
O şeref bize ait abi.
Başarılar.
Hepimize.
İyi ki geldiniz hocam.
İyi ki getirdik hocam.
Evet, seni görelim.
Evet, seni görelim artık, videolarımızı
Seni görelim.
3 saniye kaldı arkadaşlar.
hep çektin.
Seni görelim.
Teşekkür ederim.
Havadan, güneşten ne alırsa o da onu alır. Bak gözünü büyük. Bak gözünü büyük.